Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Isı sıcaklık konusundan bahsediyorduk. Bir ve ikinci videolarımızı hallettik. Sıra e, bu videomuzda. Şimdi öncelikle eğer izlemediyseniz tabii önce onları izleyin. Üzerine buradan devam edin. Öz ısıdan bahsedeceğiz. Öz ısının bir diğer ismi de özgül ısıdır. Peki öz ısı ne demektir? Bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir derece değiştirmek için maddeye verilmesi ya da maddeden alınması gereken ısı miktarına denir arkadaşlar. Şimdi küçük c harfiyle gösterilir. Ayırt edici bir özelliktir. Çünkü her maddenin C'si farklıdır. Tıpkı öz kütle gibi. Nasıl her maddenin aynı sıcaklıkta farklı öz kütlelere sahipse, asla hiçbir aynı öz kütle değerine sahip olamıyorsa, C de aynı şekilde, öz ısı da aynı şekilde hiçbiri aynı değere sahip olamıyor. O yüzden ayırt edici bir özellik. Birimi jül bölü kilogram Kelvin ya da kalori bölü gram santigrat derece olarak geçer. C'nin formülü hepinizin bildiği Q eşittir M C delta T var ya, kel macit ya da kör macit diye anlatılan. Buradaki C'den bahsediyoruz. Öz ısı. Buradakinden bahsediyoruz. Buradan çekersek Q C eşittir Q bölü M çarpı delta T. M dediğimiz kütle arkadaşlar. Yazalım onları da en azından bilin. Kütle, sıcaklık değişimi ve ısı. Bu da öz ısı arkadaşlar. Bunun üzerinden yorum yapıyoruz şu an. Şimdi öz ısısı, bu da önemli, yorum sorularında gelir karşınıza buradaki ünlemimiz. Öz ısısı yüksek olan maddelerin sıcaklık değişimi yavaş, öz ısısı düşük olanlarınki ise hızlı gerçekleşir. Yani öz ısısı yüksekse bir maddenin sıcaklık değişimi yavaştır. E çünkü niye? Öz ısısı yüksekse ve bunlar sabitse sıcaklık değişimi yavaştır. Öz ısısı düşük olanında sıcaklık değişimi büyüktür. Mantığı buradan. Su mesela öz ısısı en büyük olan maddedir. O yüzden sular geç ısınır, geç soğur. İşte Haziran ayında deniz daha soğuktur ama Eylül ayında çok ılıktır. Tamamen bundan kaynaklı geç ısınır ve geç soğur. Neden? Sıcaklık değişimini yavaş yapar. C'nin suyun öz ısısı birdir. Ama diğer maddelerin çoğunlukla öz ısısı sıfır virgül bir şeydir. Yani küçüktür bayağı. O yüzden e, su öz ısısı yüksek olan maddelerdendir. Geliyoruz ısı sığasına. Isı sığası ya da ısı kapasitesi diye geçer. Burada arkadaşlar karıştırmamanız gereken şey buradaki büyük C harfiyle gösteriliyor. Öz ısı küçük c ile, ısı sığası büyük C ile gösteriliyor. Bu ikisi karıştırılır çoğunlukla. Karıştırmamaya çalışın. Aklınıza sabitlemeye çalışacağım ama yine de bu ilk notum olarak kalsın. Şimdi bunun tanımına bakalım. Bir maddenin sıcaklığını bir derece değiştirmek için maddeye verilmesi ya da alınması gereken ısı miktarı. Öz ısı neydi? Bir maddenin bir gramını değiştirmek içindi. Bu da sadece maddenin sıcaklığını bir derece değiştirmek için. Yani bir gramlığı değiştirmek için, bir derece değiştirmek için kullandığımız ne? Öz ısı. Maddenin kaç gram olduğunun hiçbir önemi yok. Sadece bir derece değiştirmek için kullandığımızda ısı sığası. Yani öz ısıyı kütleyle çarptığımız anda ısı sığasını elde edeceğiz. Ben bunu aklımda hep şöyle tutarım. Öğrencilerime de böyle anlatırım. M C, C öz ısı küçük olan senin özün küçük olan ama C ısı sığası sığdırmaktan gelsin aklınıza. M C, C eşittir M C ya. Bak içine M C'yi sığdırabiliyor. Isı sığası büyük C. Tamam mı? Büyük C ile gösterir. Ayırt edici bir özellik değildir. Neden? Atıyorum C'si bir olan ve C'si sıfır virgül beş olan iki tane madde var. Sen bunu on kilo aldın diyelim. Bunu da yirmi kilo aldın. E bunun ısı sığası ne oldu? bir çarpı ondan ısı sığası on oldu. E bunun ne oldu? sıfır virgül beş çarpı yirmiden bunun da ısı sığası on oldu. E aynı değeri alabiliyorlarsa bunlar ayırt edici özellik değildir. Ama şurası asla aynı olamaz. Çünkü bunlar ayırt edici. Öz ısı ayırt edici. Birimi jül bölü Kelvin ya da kalori bölü e, santigrat derece olarak biliniyor. Şimdi bunların ayrımından bahsettikten sonra ısı alışverişinden bahsedelim. Yorum sorularında karşınıza bu gelecek. Size bir sürü öncül sunacaklar. Diyecekler ki ısı alışverişi için ne gerekir? Isı alışverişi için tek şart var arkadaşlar. O da sıcaklıklarının farklı olması lazım. İki madde yan yanalar. Isı alışverişi olacak. Bunlar birbirlerine temas ediyorlar. Isı alışverişi olacak ya. Isı alışverişi olabilmesi için birinin sıcaklığının diğerinden farklı olması lazım. İkisi de on derece ise ısı alışverişi olmaz. Birinin yüz derece atıyorum, diğerinin on derece olsun. Böylece sıcaklığı büyük olandan sıcaklığı küçük olana doğru ısı transferi olur. Böylece küçük olan sıcaklığını artırır, büyük olan sıcaklığını azaltır. Peki yüzde yüz bunlar sıcaklığını değiştirecek diye bir kural var mı? Hayır. Eğer sistemde hal değiştiren bir madde varsa sıcaklık olmaya, değişimi olmayabilir. Şimdi bu da öncüllerde gelir karşınıza. Atıyorum biri sıfır derecede, biri elli derecede. Eğer notta sana hal değiştirme yok demişse sıcaklık kesinlikle bu ikisinin arasında olacak. Hal değiştirme yok demişse. Ama eğer hal değiştirme yok gibi bir ibareden bahsetmemişse karışımın sıcaklığı sıfır derecede de olabilir, elli derecede de olabilir. Bunun kesin bir hükmü yok. Ama hal değiştirme yok demişse kesinlikle bu arada olacak. Ne elli olabilir karışımın sıcaklığı, ne sıfır olabilir. Hal değiştirme varsa, hal değiştirme yok gibi bir ibare yoksa, hal değiştirme de varsa elli derecede de kalabilirler, sıfır derecede de kalabilirler. Unutmayın. Çok fazla karşınıza bu cümleler gelecek. O yüzden yazdım bunlar aklınızda olsun diye. Denge sıcaklığı, ısıl denge bir diğer tabiriyle bu iki e, kalıbı göreceksiniz. Denge sıcaklığı ne, ısıl denge ne? Hemen onlardan bahsedelim. Sistem dengeye geldiğinde her iki sistemin de sıcaklıkları eşittir. Sistemin dengeye gelmesi ne demek? Şöyle de görürsünüz. Sistem yeterince beklendiğinde, yeterince beklemek ne demek? Dengeye gelmelerini bekliyorsundur. O zaman sistem dengeye geldiğinde mutlaka ısı alışverişi yapan cisimlerin sıcaklıkları birbirlerine eşittir arkadaşlar. Bu duruma ısıl denge denir. İşte ısıl denge bu demek. Denge sıcaklığı, bunların sahip olduğu son sıcaklık da denge sıcaklığıdır. Isı akışı daima fazla olandan az olana doğrudur. Bundan bahsetmiştik zaten. Aralarında ısı alışverişi olan maddeler yeterince bekletilirse son sıcaklıkları birbirine eşit olur ve ısı değişimleri birbirine eşit olur. Alınan ısı verilen ısıya her zaman eşittir. Çünkü başka nereye verecekler? Biri veriyorsa diğeri alıyordur mecburen. Ne kadar alıyorsa o kadar vermiştir. Ya da ne kadar vermişse o kadar almıştır. Bunlar birbirlerine eşittir. Aynı cins sıvılar, ikisi de su, eşit miktarda karıştırılırsa denge sıcaklığı sıvı sıcaklıkların aritmetik ortalaması olur. Biri on derece, biri de elli derece. İkisi de su ve ikisinden de iki kilo koydum. Ne olur? İşte onla elliyi toplarsın, bir de ikiye bölersin. altmış bölü ikiden otuz derece olur. Ortada buluştular. otuz derecede buluşmuş oldular. Denge sıcaklığı otuz derece olmuş oldu. Sıvılar farklı miktarda karıştırılırsa karışımın denge sıcaklığı ısı sahası büyük olana gider. Yani bak bunu şöyle matematiksel çok girmek istemiyorum ama şöyle yapalım. Alınan ısı verilen ısıya eşit ya. Bak yukarıda göstereyim. M C delta T eşit olmalı. M C delta T. Şimdi diyelim ki delta T ne arkadaşlar? Bundan da bahsedelim ki Fikriniz yoksa o da oluşsun. Delta T son sıcaklıktan ilk sıcaklığı çıkartmak demektir. Senin başlangıçta sıcaklığın on dereceydi. Sonra sen elli dereceye çıktın. Senin sıcaklık değişimin ne kadar olmuş olur? on dereceden elli dereceye çıktığın için kırk derecelik bir değişimin olur. İşte bu senin sıcaklık değişimindir. Şimdi buradaki sıcaklık değişimine bakarken de şunu düşüneceksiniz. M C delta T, M C delta T. Isı sığası dediğimiz şey M C değil mi? M C. Şimdi burası ve burası. Isı sığası fazla kimin fazlaysa son sıcaklık ona yakınmış. Neden? Delta T'si küçük oluyor. Yani on dereceden yirmi dereceye çıktı. on derecelik bir değişim. Öbürü de işte elli dereceden ya da seksen dereceden elli derece kaça çıktı? yirmiye çıktı dedik ya. Bu da yirmiye düşmeli. Ortada buluşmalılar. O zaman bunun değişimi on derece kadarken bunun değişimi altmış ya. O zaman bu onun o kadar katı olmalı. Yani bu bir katsa bu altı kat olmalı. Yani ısı sığası ne kadar büyükse bir sistemin ısı sığası ne kadar büyükse sıcaklık değişimi o kadar azdır. Isı sığası ne kadar küçükse ısı sıcaklık değişimi o kadar fazladır. Burası kafa karıştırabilir. Çok mühim değil. Kafanızın çok karışmasına gerek yok. Ama durum bu. Hani en azından fikriniz olsun diye vermek istedim. Geliyorum hal değiştirmeye. Şimdi hal değiştirme grafiğinde size e, sudan bahsedeceğim. Şimdi belirli bir eksi değerde, eksi yirmide olsun. Eksi yirmide elimizde ne vardır? Buz vardır. Su olmaz değil mi? Sıfırın altındaki değerler buzdur. Tabii ki deniz seviyesinde. Şimdi burada burası buz. Ben buza ısıyı veriyorum. Tamam mı? Verdim ateşi. Ateşi verdim. Bu ısıyı aldı, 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 aldı. Ne oldu? Sıfır dereceye kadar çıktı. Sıfır dereceye geldiğinde bir buz hal değiştirmeye başlar. Sıfır derece hal değiştirme derecesidir. Ne olur burada? Buz artı su olur. Sonra su olur. Sonra su artı buhar olur yüz dereceye geldiğinde, çünkü kaynamaya başlar. Sonrası ise buhardır. Şimdi bu mantıkla düşündüğümüzde ne oldu? Böyle bir ilerleme kaydettik. Şimdi biz bu hal değiştirme grafiğinde ve şu an size bir, iki, üç, dört, beş diye gösterdiğim yerde size formülleri vereceğim. Bu formüller ne için var biliyor musunuz? Elinizde diyelim ki bir kilo buz var. Bu bir kilo buzu eritebilmek için Neye ihtiyacın var? Ne kadar ısıya ihtiyacın var? Bunu hesaplayacaksın. Ya da atıyorum elinde işte sıfır derecede bir buz var. Tamamını eritmek istiyorsun. Sana ne kadar ısı vermeliyim ki eritesin? Ya da diyorum ki ben buzumun üç kilosunu eriteceğim. Toplamda on kilo olsun. yedi kilosu buz olarak kalsın istiyorum. Ne kadar ısı vermeliyim? İşte bunların her birinin tek tek hesaplamasını yapabilmen için bu formüller var. Peki bunları nasıl kullanacağız? Eğer buzda buraya çıkıyorsan dikkat ederseniz sıcaklık ne oluyor? Artıyor. Sıcaklıkta bir değişim var. Burada birinci aşamada kullandığımız M C delta T'dir. Buzun buradaki buz olduğu için buzun C'sini kullanırız. Delta T birde işte atıyorum yirmiden sıfıra çıkarttık ya bak. M'ini yazdım. C'sini verecek sana C buzun. İşte eksi yirmiden sıfıra çıkarttığında yirmilik bir değişim oldu. Bunu yazıyoruz. Peki buraya geldiğimde buzlu su olduğu kısımda hal değiştirme. Sıcaklık dikkat ederseniz değişmiyor. Siz burada M C delta T kullanırsanız sıcaklık değişmediğinden burası sıfır olur, sonuç sıfır olur. Bu sizin ısıyı hesaplayamadığınızı gösterir. Çünkü sıfır ısı verilmiyor. Ona bir ısı veriliyor. Hal değiştirirken sıcaklık değişmediği için bu formülü kullanamıyoruz. Cortluyor bu. Ne kullanıyoruz? Q eşittir M L erimeyi kullanıyoruz. Bak erime. Peki bu ne? Sana L erimeyi veriyor. L dediğimiz neymiş? Hemen ona bakalım. Hal değiştirme ısısı demek. Bir maddenin bir gramının hal değiştirebilmesi için maddeye verilmesi gereken ısı miktarıdır. Sen ne kadar ısı verirsen o kadarı bir gramı değişir. Atıyorum elinde yüz gram var, çarpı yüz yapıyorsun. O yüzden sana o ısıyı vermiş oluyor. İşte burada da size L'yi veriyor mutlaka değer olarak. Verdiğinde M ile çarpıyorsunuz. Burada ne kadar ısı verirsen o kadar eriyeceğini buluyorsun. Geliyorum üçüncü kısma. Artık sıcaklık artışı var burada dikkat ederseniz. Sıcaklık artışı olduğunda ne kullanıyoruz? Q eşittir M C delta T kullanıyoruz. Sıcaklık artışında M C delta T sabit olduğunda M L. Burası buharlaşma olduğu için M L buharlaşmayı kullanıyoruz. Geliyorum buraya. Dikkat edin burada bu arada suyu kullandık. Neden? Su olduğu için C suyu kullandık. Size bunu C suyu verir, C buzu verir, her birine verir. Buharda da yine C buhar olarak kullanabilirsiniz. Bunları kullanarak her birini tek tek hesaplama şansınız var. Peki hal değişimini etki eden faktörler neler? Aslında karşınıza daha fazla yorum soruları geleceği için bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi basınç çok fazla etkilidir hal değişimine etki eden faktörler üzerinde. Şöyle düşünün, kar yağdı. Her yer lapa lapa kar. Yerler tamamen kar olmuş. Yollarda, kaldırımlarda karlar hala varken yolda arabaların geçtiği yerde karlar yoktur, erimiştir. Hava eksi on derece.
Kaldırımdaki karlar duruyor ama yerdeki karlar erimiş. Yoldaki karlar erimiş. Neden? Eksi on derecede bir kar nasıl eriyebilir? Karın eriyebilmesi için sıfır derece olması gerekmiyor mu? Gerekiyor ama eksi onda erimiş. İşte basınç erime noktasını değiştiriyor. Sen ona baskı yaptığında, basınç uyguladığında erime noktası düşüyor ve eksi on derecede de eriyebiliyor. Peki kaynamada nasıl? Kaynamada da böyle. Siz onun üzerine basınç uyguladığınızda, atıyorum şöyle dağ, dağdan bahsedelim. Deniz seviyesinde yüz derecede kaynarken dağın yukarına çıktığında atmosfer basıncı azalıyor ya. Atmosfer basıncı ne demek? Senin omuzlarının üstündeki hava miktarı, ne kadar hava varsa o kadar basınç yapar. Sen yukarı çıktığında basınç azaldı. Basınç azalınca atıyorum burada yetmiş derecede kaynadı. E sen yukarı çıktıkça basınç azaldığında, şimdi burada basınç arttığında erime noktasını düşürdü. Peki basınç azaldığında kaynama noktası nasıl değişti? Kaynama noktasını da azaltmış oldu. Ne oldu? yetmiş derecede kaynadı. İşte böyle bir etkisi var. Peki yabancı maddeler dediğimiz şeyler ne? Atıyorum elinde bir su var. İşte e, bunun içine tuz attın. Tuz attığında ne oldu? Kaynama noktası arttı. Yabancı madde kaynama noktasını artırdı. Etkiledi. Ya da atıyorum yolda kar yağdı. Kar yağdığında işte tuz atarlar yollara. Tuz atıp ne yapıyorlar? Erimelerini sağlıyorlar. Tuz attığında ne oldu? Erime noktası yine eksi on derecede düştü. Bak yine bunu etkiledi. İşte burada yabancı maddelerin de hal değiştirme etkisinin olduğunu görmüş oluyoruz. Gelelim buharlaşma kısmına. Şimdi buharlaşma hızını etkileyen faktörler neler? Şimdi buharlaşma dediğimiz şey aslında buharlaşmayla kaynaşmayı şöyle, kaynamayı şöyle ayırabiliriz. Buharlaşmak demek şuranın yüzeyindekilerin her birinin fıtı fıtı ortamı terk edip buhar olması demek bu moleküllerin. Kaynama demek ise her bir noktadaki her bir molekülün aynı anda ortamı terk etmeye çalışması demek. Bu kaynama. Yüzeydekiler buharlaşma. Her sıcaklıkta buharlaşma olurken sadece kaynama noktasında buhar, kaynama olur. O yüzden bir odaya bir bardak su koyduğunuzda zaman içerisinde suyun azaldığını görürsünüz. Su kaynıyor mu? Hayır. Sadece buharlaşıyor. Ama kaynama olabilmesi için belirli bir sıcaklık olması gerekir. Şimdi burada basıncın nasıl bir etkisi var? Yukarıda e, kaynamada basıncın nasıl bir etkisi olduğundan bahsettik. Aynı şekilde düdüklü tencereler mesela basıncı artırarak kaynamayı daha yüksek sıcaklıklara çıkarır. Böylece atıyorum pişmesi gereken et, şimdi kaynama noktasındayken şöyle sıvı geliyor, burada kaynama noktasında sabit oluyor ya sıcaklık. E, o zaman yeterince sıcaklığı artmış olmuyor tencerenin içindeki. O da ne yapıyor biliyor musunuz? Kaynama noktasını artırıyor.
Böylece sıcaklık artıyor, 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 artıyor. İçerideki et mesela çok yüksek sıcaklıklarda pişmeye başlıyor. Eskiden yüz derecede kaynayacak olan su yüz derecede sabit kalıyor su olduğunda. Sıcaklık değişmiyor. Ama ne yapıyorlar? Etin işte daha yüksek sıcaklıkta pişebilmesi için, daha hızlı pişebilmesi için kaynama noktasını artırıyor. üç yüz dereceye kadar çıkıyor mesela düdüklü tencerede. Sallıyorum da üç yüz dereceye kadar çıkıyor ve içeridekiler üç yüz derecede pişiyorlar. Basıncın etkisini düdüklü tencerede böyle görebiliyoruz. Nem. Geldim neme. Şimdi eğer bir çamaşır e, astıysanız, bak nem ve rüzgarı çamaşır üzerinden anlatalım. Çamaşır astıysanız rüzgarlı havada çamaşırlar çok hızlı kurur. Neden? Şimdi sen buraya çamaşırı astın, tamam mı? Çamaşır astın, bu ip de asılı bir şekilde duruyor. Çamaşır rüzgar olduğunda, buradan üzerinden rüzgar olduğunda havayı, buradaki havayı alıp götürür. Akışkanların basıncından. Şimdi bunları bildiğinizde orası oturur ama hani bilmediğinizi varsayarsak şöyle düşünün. Buradaki hava buraya baskı yapar. Baskı yapar ve buharlaşmanın olmasını engeller. Ama rüzgar gelir ve bu havayı alır götürür. Aşağıya baskı yapmasını engeller. Baskı yapmasını engelleyince moleküller fıtır fıtır böyle buharlaşır giderler. O yüzden rüzgarlı havada bu arkadaş çok hızlı kurur. Nemin olduğu durumdaysa şimdi bu nem ne yapıyor? Buradan ortama karışıyor değil mi bu damlacık? Ortamda zaten çok fazla damlacık varsa bu damla dışarıya gidemiyor. İşte biz bunu e, nem burada onun buharlaşmasını zorlaştıran bir faktör oluyor. Burası böyle. Şimdi şununla bağlayalım. E, demişim ki not olarak bir yeri sıcak ya da soğuk olarak algılamamızdaki en önemli etken nedir? Şimdi bir yer sıcak ya da soğuk olduğunu nasıl algılarız? Bakın size hemen güzel bir örnek vereyim. Diyelim ki evin içerisindesiniz, sabah uyandınız. Tamam mı? Hepiniz yaşamışsınızdır. Kışın, kış aylarında sabah uyandınız. Yataktan çıktığınız an, yorganı üstünüzden attığınız an dışarı çıkar çıkmaz üşürsünüz. Neden? Yataktayken normalde işte ev yirmi dört derece olsun. yirmi dört derece sıcaklığında, oda sıcaklığında. Siz üzerinize örtü örttüğünüzde diyelim ki işte sıcaklığınızı çok yukarı çektiniz. Atıyorum işte otuz altı, otuz yedi, otuz sekizlere kadar çıkarttınız. otuz yediye, otuz altıya çıkarttınız diyelim. Normalde otuz altı, iki, otuz altı, üç falan olursunuz. otuz altı yedilere, hadi sizin için düz sayı olsun. otuz yediye kadar sıcaklığınızı çıkarttınız. Siz daha sıcak olduğunuz için ortama ısı verirsiniz. O yüzden üşürsünüz. Tıpkı denizden ya da banyodan çıktığınızdaki gibi. Banyodan çıktınız ya da denizden çıktınız. Üzerinizde su damlaları var. Su damlaları buharlaşırken sizin vücudunuzdan ısı alarak buharlaşır. Buharlaşabilmesi sizin vücudunuzdan aldığı ısıyla mümkündür. Tıpkı karpuzda olduğu gibi. Karpuzu ilk kestiğiniz anda ikiye bölün.
Karpuzu koyduğunuzda, güneşin altına koyduğunuzda ilk başta soğur. Çünkü buradaki su taneleri karpuzdan ısı alarak buharlaşır ve karpuz soğur. Isısını su damlalarına verdiği için. O yüzden yataktan çıktığınızda siz daha sıcak olduğunuz için ortama ısı verdiğinizde siz daha çok üşürsünüz. Daha, ortam daha soğukmuş gibi gelir. <coughs> Ama eğer dışarıda buz gibi havadan içeriye çat diye aynı odaya girin, bu sefer o oda size o kadar sıcak gelir ki dersiniz ki oda ne kadar sıcak. İşte bu tamamen sizin sıcaklık değerinizle ilgili bir şey. Odayı algılamanız, sizin odadan ısı mı alıyorsunuz, odaya ısı mı veriyorsunuz? Aslında bununla ilgili bir şeydir. Bu da e, direkt e, yorum olarak karşınıza gelebilir. Bir de yorum olarak karşınıza şu da gelebilir arkadaşlar. Hemen şuradan anlatayım. Okuldasınız, masa var. Masada Masadaki demirleri bilirsiniz. Şuralarda işte atıyorum e, çiviler vesaireler bir şeyler olur. Şurasının da tahta olduğunu düşünün. Tahtaya dokunduğunuzda ya da demire dokunduğunuzda ikisini de farklı hissedersiniz. Aslında ikisini de farklı hissetmenizin tek sebebi ısı iletim hızıyla ilgilidir. Tahta ısıyı hızlı iletemez. O yüzden sizin ısınızı diye çekemez. Ama demir o kadar hızlı ısınızı çeker ki siz bir anda ona ısı vermiş olursunuz ve size çok soğukmuş gibi gelir orası. Tıpkı odada yataktan çıkar çıkmaz odaya geldiğinizde odanın çok soğuk olduğunu düşünmeniz gibi. Niye? Odaya ısı veriyorsunuz. Tıpkı burada da işte demire dokunduğunuzda ısınızı alıyor ya, ısı verince yine size o çok soğukmuş gibi geliyor. O yüzden soğuk havalarda betona ya da işte demir bir banka ya da tahta bir banka oturmanızı istemezler. Tahta banka oturun derler. Ama demir bir banka oturmanızı istemezler. Demir bir banka oturduğunuzda direkt sizin ısınızı çeker. Ama tahta sizin ısınızı o kadar hızlı çekemez. İşte beton çeker dedikleri, işte yere oturma yer çeker dedikleri aslında büyüklerimizin muhtemelen bundan kaynaklıdır. Bunu temsil ediyordur. Evet, yorum soruları çok fazla gelir karşınıza. Kolay bir konudur ama başlangıçta sizi gerçekten zorlayacak bir konudur. Karşınıza gelebilecek tarzda bütün kısımları anlattım. Umarım faydalı videolar olmuştur. Her bir video ile ilgili de soru çözümlerini de koyduk. Onlara da mutlaka bakın. Tamamen e, konu üzerinde çok fazla soru çözmeniz size yardımcı olacak. Yapamadığınız her soruyu mutlaka çözdürün ve neden öyle olduğunu öğrenin. Yapabileceğiniz tek şey bu. Ne kadar soru çözerseniz o kadar faydalı olur. Umarım faydalı da bir videodur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.